Teklifi üzerine oldu. Şükür bugün üçüncü defa buradayız. Her ayın ilk çarşambasında bir arada olmaya çalışıyoruz. Bir tarih, değil mi, kitabı değerlendirdik. Yapmak isterim bilgi vermek açısından. Bizim bu 30 var. Hoş geldiniz diyorum değerli hocalarım ve Uluslararası Ömer Halis Demir İmam Hatip Lisesi öğrencileri. Yani bugünkü programımız uluslararası düzeyde devam edecek. Hocalarım hoş geldiniz. Siz de öğrencilerimize de hoş geldiniz diyorum. Diğer olacak. Buradan da kura çekilecek. Kime çıkarsa bu kitaptan 10 kişiye biz hediye etmiş olacağız. Bugün okuma bölümümüze hemen geçmek istiyorum müsaade ederseniz.
Anlatan, varoluşun anlamını sorgulayan ve başkanımın itiraflarım sözcüğünü açıklarken ifade ettiği en dehşeti de böyle ünlü bir adamın, böyle ünlü bir yazarın mensup olduğu Ortodoks kiliselerindeki inanca bile, onların yaşayışlarına bile baş kaldıran ve özetle Tanrı'yı aramanın esas huzur bulduğunu ifade eden bir eser. Ben daha fazla ifade etmeyeyim. Çünkü bölüm bölüm arkadaşlarım zaten kitaptan kısa bölümlerle anlatmaya çalıştığım bütünü açmış olacaklar. Teşekkür ederim.
Bizim 16 yıldır devam eden bir kitap oturma grubumuz vardı. Bunu bir defasında sosyal medyada paylaşınca gençlerden bize yok mu, biz de katılmak istiyoruz dediler. Onun üzerine biz üçüncü defadır, yani ayda bir defa kitap söyleşileri yaptık. Bu haftaki, daha doğrusu bu ayki kitabımız Tolstoy'un İtiraflar kitabı. Bunu altı akademisyen ve eğitimci arkadaşımızla beraber paylaşıp sonra gençlerimizle özet şekline sunmaya çalıştık. Katkılarını alıyoruz. Sonra da bir sonraki ayın 10 tane kitabını dinleyiciler arasında kura ile kendilerine hediye ediyoruz. Bugün uluslararası manada tedrisat yapan, eğitim veren bir okulumuz vardı. Belki öğretmenlerimizle konuşursunuz. Çok güzel bir eğitim orası, yuvası. Şimdi biz de burada 7/24 kütüphanemiz, Talas'a ait, Talas Belediyesi'ne ait 7/24 kütüphane ve kültür evinde bu şekilde etkinlikleri devam ettiriyoruz. Katıldıkları için arkadaşlarıma, gençlere teşekkür ediyorum.
Talas Belediye'mizin kültür programı olan kitap tahliliyle ilgili çalışmasını basın yayından duyduk. Yetkililerle irtibat kurduk ve okulumuzdaki öğrencilerle beraber bugün bu kültür zenginliğine iştirak etmiş olduk. Okulumuz Türkiye Diyanet Vakfı ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın beraber yürütmüş olduğu bir eğitim projesi çerçevesinde faaliyet göstermektedir. Gönül coğrafyamız olan Balkanlar, Afrika, Orta Doğu, Orta Asya, Uzak Doğu Asya'dan 52 farklı ülkeden gelen 150 civarında misafir öğrencimiz okulumuzda eğitim öğretim faaliyeti yürütmektedirler. İlimiz bu misafir öğrencilerimize ev sahipliği yapmaktadır. Dolayısıyla gençlerimizin sadece eğitim öğretim faaliyetleri değil, aynı zamanda kültürel etkinlikler anlamında da ilimizin zenginliklerinden istifade etmesini arzu ediyoruz. Bu tarz çalışmalara sürekli iştirak ediyoruz. Belediyemize bize yapmış olduğu ev sahipliğinden dolayı teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Adım Ebru, soyadım Gümüşay. Bu programa arkadaşlarımızla beraber dahil olduk. Üçüncü defa yapılıyor ve çok verimli bir program. Talas Belediye Başkanımıza da bu program için teşekkür ederiz. Çok verimli bir program oluyor. Biz de bilgilenmiş oluyoruz. Okumadığımız kitaplar hakkında bilgi sahibi olmuş oluyoruz aynı zamanda. Hem de bilgi ağacımızı da genişletmiş oluyoruz. Program çok güzel buluyorum ben. Daha önce de zaten kitap okumayı seven birisi olduğum için kendi kitaplığımı da oluşturuyorum. Benim için de katkısı çok büyük oluyor.
Öncelikle ismim Emre Ersoy. Bu programa ben yaklaşık 3 aydır katılıyorum. Mustafa Başkan'ın başlamasıyla beraber katıldım. Yani bu programdan önce ben kitap okumayı sevmiyordum. Kitap okumayı hiç düşünmüyordum. Aklımdan dahi geçmiyordu. Ama bu programları gördükçe, bu ortama girdikçe kitap okuma alışkanlığım biraz daha iyiye doğru gidiyor yani. Onun haricinde Mustafa Başkanıma başta olmak üzere tabii ki de çok teşekkür ederim bu tür programları yaptığı için. Kütüphane görevlilerimize, belediye çalışanlarımızın hepsine çok teşekkür ediyorum.
Yoksullukların ve ölümün ortadan kaldıramayacağı sonsuz bir anlam katmaktadır diyor. Uzun bir cümle. O halde inanç nedir? Şunu anladım ki inanç sadece görülmeyenin bilgisi, ama adam Hristiyan olduğu halde bir inanca bağlanmayı tercih etmiş arkadaşlar. En son.
Şimdi ülkelerde de örneklerini gördüğümüz, bizde mesela Beşir Fuat, Abdullah Cevdet çok şey insanlar, hatta Beşir Fuat intihar da ediyor.
Evet.
Ben birkaç ilgimi çeken yeri oldu. Mesela aydınlanma, Rum, Rus, Ortodoks diyor.
Panislavizm başlamış. Dolayısıyla Tolstoy da bana, yanılıyor muyum? Ben de yeni okudum ama kitabın bir başka tercümesini alıp okumamışım. Burada okuyacağım bölümü oradan okuyayım. Hocamın esas ilgimi çeken çevirmeni Ekrem Demirli Hoca çevirmiş. Kitapta diyor ki, Kur'an'ın Darül İslam ifadesine dayalı
Peygamberidir. Burada hiçbir muamma ve sır yoktur demiş. Bu sözler Rus yazar Nikolayevich Tolstoy'a aittir demiş.
Diyor ki, akıl, onur, dürüstlük, iyi huyluluk ve ahlak çoğu zaman inançsız olduğunu iddia edenler arasında daha yaygındır. Bu boşluğu mükemmel olma ideali ile doldurmaya çalıştığını söylüyor. Her anlamda mükemmel olmaya çalışmış. Öncelikle ahlaki mükemmelliği hedef.
<laughs> Yoldaş diyorum ya, her ikisini de söylüyorum. Yoldaş da yine yanlış anlaşılır belki, arkadaş.
Yol arkadaşı.
Tolstoy'dan bahsediyoruz.
Yol arkadaşı.
Evet, yol arkadaşı. Yine bu kitabı karıştırırken yine buna da tevafuk diyeyim. Tam esas ilgimi çeken çevirmeni Ekrem Demirli Hoca çevirmiş. Kitapta diyor ki, Kur'an'ın Darül İslam ifadesine dayalı dediğimiz şey diyor bir şehirdir. İslam gerçekten de tıpkı bir eve benzemektedir. Sağlam yapılmış, taşları iyi örülmüş, iyi bir şekilde kelime işi, namaz, oruç, zekat, hac, güçlü bir doğulu eve benzemektedir. Galiba bu Abdullah Cevdet pozitivizmi devam ettiriyor. Ziya Gökalp Cumhuriyet'in de biraz ana fikrini temsil etmesi açısından serin bir şey var. Galiba doğru bakış, arkadaşlarıma doğru şey olsun hem de beş şehire bir girizgah olsun diye söylüyorum. Galiba doğru bakış yine ev metaforuyla Yahya dine, kültüre, milliyete, millete doğru bakışın ipuçlarını herhalde en mütekamil şekilde biz Yahya Kemal'de ve takipçilerinde buluyoruz. Son olarak da şunu söyleyeyim, buna da tevafuk diyeyim. Okumadım kitabı arkadaşlar ama ev metaforundan gidersek Kemal Sayar, Hatıraların Evi, Günümüzde Aile. Herhalde.